Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlere yeni kart defterimi göstereceğim. Biraz bot olduğum için daha yeni başladım. Başta bir iki dakika falan oldu. Burada Edin Dzeko, Palusta, Dembele ve Duran var. Burada Arda Güler falan var. Şunu hiç sevmiyorum. Burada bunlar var. İlkay Gündoğan, Erling Haaland, Skriniar gibi böyle bir şey okuyamıyorum. Neyse ama Barış Alper Yılmaz. Osimhen, bunlar var burada. Foden var hologramlı. Erling Haaland var. Burada Lukaku var. Lamine Yamal var. Burada Frozen var. Burada arkadaşımla takas yaparken dedi ki, ben tabi o zaman şey olduğunu bilmiyordum. İmza kart olduğunu bilmiyordum tam yeni başladığım için. Ronaldo bu gerçek imza dedi. Beni kandırdı şerefsiz. Kerem Aktürkoğlu, Barış Alper, Neymar ve Cenk Tosun. Ford falan var burada. Burası kötü yer. Osimhen var. Yusuf Nesri, Uğurcan Çakır. Bunlar var. Gavi, Osimhen. Böyle ne kadar Osimhen varmış ya. Harry Kane var. De Bruyne var. Sonra bunlar var. Uğurcan Çakır bu. Filip Kostic ve Nkunku. Victor Osimhen, Bardakçı. Evet, burada kötüler var. Burada işte yine kötüler var. Burada iki tane kutucu Ahmet var. Ahmet var, ona benziyor. <laughs> Palusta var. Evet, Vinicius Junior, Lukaku. Vlahovic var. Şundan bir tane daha var bende ama burası yırtık yani şöyle şöyle yırtık. Roland Salah var. Alvarez var. Joao Mario var. Sonra Jivenson var. Erling Haaland ikinci var. Bunu arkadaşımdan aldım. Ahmet'ten. Arda Güler, Valverde, Alaba. Bunlar var. Muhammed Salah. Cenk Tosun Beşiktaş. Sattı Beşiktaş'ı. Oğlum. He, boşver. Burada Bay Silva var. Nelson, Rashford, Mbappe, Talisca var. De Bruyne ikinci kandırıldığın kart. Felix ve Gonzalez. Bunu arkadaşım aldım. Burada Kadıköy Boğası ve Testo Taylan var arkadaşlar. Bu yine üçüncü kandırıldım. De Bruyne ve Arda Güler. Arda Güler var. De Bruyne, Modric, Kaan Ayhan. Burada Ronaldo var.
Burada İmam Mobile var. Filip Kostic var. Şunun şeyi. Şunun normal kart hali. Burada hologramlı Ederson var. İlhan Kahveci var. Lakuku var. İkinci Lakuku. Kenan Yıldız. Yusuf Nesi, Minji Kim ve Danimarkalı birisi var. Bruno Fernandes, Arda Güler, İlkay Gündoğan ve bilmediğim oyuncular. Bellingham, burada Alexander, burada Osman Dembele, burada bir kart. Burada da Erling Haaland'a benzeyen birisi. Yusuf En-Nesyri yine, Alexander, De Bruyne, Osimhen. Ay, De Bruyne, Osimhen. Harry Kane yine. Osimhen. Yani şaşmıyor. Sadece Osimhen var, Dembele. Edin Dzeko. Fener'e gelsin. Hakan Çalhanoğlu. Burada neden bunları geçtim dersiniz. Buradaki kartlarım bitti bunlardan. Mesela şunlardan kartlarım bitti. Yani geri alacağım, ondan dolduracağım arkadaşlar. Burada Lobatko var. Burada bunlar var. Rodrigo. Ay çok atladım ha. Özür dilerim çok atladığım için. Şuradaydık. Burada Valverde var. Vinita var. Pena var. Bunlar var. Şunu ben bir an Pele sandım çıktığında. Pele ismi veriyor çünkü. Balde falan var. Ben ne aynı sayfayı iki tane orada yapıştırmışım ki. Petergin, Salamersk, Isak, Van den Ven var. Bunlar var arkadaşlar. Bu. Burada da bunlar var. Yani kötü burası biraz. Yani kötü değil de. Oyuncuları bilmiyorum ben. Valverde. Neden yamuk? Neyse. Hardenes. Sayamaz ki. Barcelo. Ve Grealish. Grealish. Junior. Mertens. Yamal. Başka Mertens varmış. Ben de Osman çok var ha. Ha. Foden, Ronaldo, Messi ve Osimhen. Yani Icardi, Yamal, Lemar ve Bukima. Burada Arda Güler. Şundan, şundan.
Şu. Yorumlara Yamal'ı daha çok seviyorsunuz yoksa Arda Güler mi yazın. Çalhanoğlu, De Bruyne, Hakim, Yamal yine. Burada Valverde var. Bu botlar var. Foden var. Isak var. Isak. İran. <laughs> Güzel şey yaptım. Morato. Valverde. Ben de Valverde çok var ya. Osimhen bir de. Allah var ya. 100 tane kartını 5'ini biliyorum ben de. Burada bu var. Dybala var. Onana var. Onana. Lopez, Sanchez, Paredes. Burası bot yani. Diğer videolara göre çok iyi. Pelekler falan var. Ben de gelişeceğim. Ve öyle hallerini çekeceğim. Evet, bunlar var. Arkadaşlar Osimhen. Böyle kaç tane Osimhen var? Birden sonra sayacağım. Silva, Konsa. Bunlar var. Grealish. Grealish var yine. Ve Akgün var. Lokman, Sancho, Dybala falan. Bellingham. Griezmann. Bunları internetten aldım bu arada bu kartları. Grealish, Nkunku, Gavi. Bunlar arkadaşlar. Bilmediklerime şey sandım. Mesela bu Duran. Bunu açtığımda Ronaldo sanmıştım ya. Çünkü Ronaldo Yaman gitti ya. Evet, burada Balde var. Barcelona, Lopez, Gavi. Silva, iki tane Silva, Lewandowski. Evet, bunlar var. Burada bu var. Endrich, Norato. Norato, Rodrigo, Eze, Morato, Morato bak. Rodrigo, Eze, Morato. De Ligt, Van de Ven, Rodrigo, Eze, Morato. De Ligt, Van den Don, Rodrigo, Morato. Bunlar nasıl ismi? İlkay Gündoğan, Akgün, Tadic. Bu arada burada bunlar var.
Olmo. De Bruyne. Ederson. Bunlar var. Ve bitiyor arkadaşlar. Az kaldı. Vanic, Di Maria, Barrios, Watkins, Nkunku. Bunlar var. Ve bitti arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.